Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanal resmi nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz birlikte. YouTube kanal resmi dediğimizde bu bölme. Dünkü videomuzda ücretsiz pro logo yapımını öğrenmiştik. Yine orada kullandığımız program olan, site olan Canva sitesini burada da kullanacağız. Canva sitesini kullanmamızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi de biliyorsunuz ki sadece logo veya YouTube kanal resmi gibi şablonlar oluşturulmuyor. Instagram gönderisi, video, afiş, sunum gibi ve daha birçok şablonu kendiniz oluşturup kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama biz bugün video gereği videomuzun konusu olan YouTube kanal resmini öğreneceğiz. Arkadaşlar burada birçok örnek karşınıza çıkıyor. Tabii bunların bazıları ücretli. Hatta şu an çoğu ücretli diyebiliriz. O yüzden buradan ücretsiz kısmını seçebiliriz. Biz ücretsiz yaratmak istediğimiz için isterseniz, yani dilerseniz siz ücretli beğenirseniz satın alıp ücretli bir şekilde de düzenleyebilirsiniz. Biz bugün arkadaşlar bu videomuzda örnek bir şablon kullanmayacağız. Biz kendi şablonumuzu yaratacağız açıkçası. O yüzden boş bir YouTube kanal resmi oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere YouTube size belli bir aralıkta piksel veriyor ve orayı doldurmanızı istiyor. Yani nasıl onu öğrenelim hemen. Buradan yüklemeler kısmında benim daha önceden yüklediğim bir tasarım alanı mevcut. Bunu size açıklamalar kısmında linkini bırakacağım arkadaşlar. Bunu ekranımıza full yerleştirelim. Arkadaşlar şimdi bu cep telefonu dediği yer, yani 1546'ya 423'lük tasarım alanı sizin tüm cihazlarınızda bu fotoğrafın gözükmesine sebep oluyor. Ama siz bilgisayarda yani 2560'a 423'lük seçeneği yaparsanız, yani fotoğrafınızı, resminizi buraya yapıştırırsınız. Mesela telefonda gözükmeyecektir. Ama telefonda gözüken yer bilgisayarda ve tablette de gözükmektedir. Daha sonrasında bir arka plan seçerek işimize başlayabiliriz. Ama ben öncelikle biraz şeffaflık katmak istiyorum. Yani tasarımımızı daha çok görmek istiyorum. Buraya gelip şablonlar kısmından arka plan elde edeceğimiz için ben biraz mat bir tema kullanabilirim. Evet arkadaşlar, buradan dilerseniz arka plan yazarak bir arka plan yapabilirsiniz. Evet, burada ücretli seçenekler de var. Ama ben daha önceden de kullandığım gibi görmüş olduğunuz bunların hepsi arka plan arkadaşlar. Şablonlar var tabii ki. Siz dediğim gibi arka plan kısmından istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben şöyle bir bakalım. Biraz mat bir arka plan istediğim için arkadaşlar şu sanırım ilk gördüğünüz gibi aynen. Şunu arkadaşlar ilk öncelikle cep telefonu hizasına getirmemiz lazım.
Biraz daha büyütelim. Birazcık daha sanırım oldu. Daha sonrasında açalım. Evet arkadaşlar, bu tam cep telefonu hizasında olursa sizin için daha iyi olur. Kendimiz oluşturacağımız için, yani örnek bir arka plan seçmediğimiz için buradan yüklemeler kısmından benim kendi logomu eklemek istiyorum öncelikle. Yine şu şekilde isterseniz logoyu ekleyebilirsiniz. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu pardon. Buradan arkadaşlar görselin mesela bu şekilde renklerini, ayarlarını kendinize göre seçebilirsiniz. Burada yine çift tonluk seçenekler var. Yani dilerseniz kullanabilirsiniz ama ben bu rengini kullanacağım. Buradan kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çerçeveler yine gözüküyor. Onları da kullanabilirsiniz. Buradan çıkalım. Şuraya ben logomu koymak istiyorum arkadaşlar. Ya da şuraya da koyabilirim. Ya da buraya koymam daha mantıklı olur. Şuraya arkadaşlar YouTube'da benim kendi Instagram, YouTube, Twitter sayfalarımın adreslerini buraya eklemek istiyorum. Ondan dolayı burada arkadaşlar bileşen kısımlarda yani Instagram yazarsınız mesela, bu şekilde çeşitli görseller karşınıza çıkıyor. Biz buradan bunu kullanalım. Bunu arkadaşlar küçültüp buraya, yani aslında daha küçük olsa daha iyi olabilir şu şekilde. Daha sonra Twitter yazalım. Tabi siz sosyal medya adresleriniz varsa bunlar veya başkaları kendiniz buradan ismini yazarak bileşenlerine ulaşabilir arkadaşlar. Bunu da aynı boyuta getiriyoruz. Birazcık daha büyütsek mantıklı olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar YouTube kanalımızın ismini de şu şekilde ekleyelim. Tabi burada biraz boşluk olsa daha iyi olabilir çünkü yanlarına yazacağız. Daha sonra arkadaşlar adreslerimizi yazmak için burada metin kısmına geliyoruz. Şu kısımdan adresimizin ismi neyse, benim Instagram adresim.
Bilgiyeri.org arkadaşlar direkt. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Siz dilerseniz bunu tabii ki küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bunun ismini, yani ismini diyorum, rengini bu kısımdan arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Bizim için şimdilik kalabilir. Ya da örnek olmasını istersek şu şekilde bunların isimlerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdilik siyah kalsın. Bir tane daha ekleyelim Twitter için. Bu da Bilgiyeri.org. Bunu da aynı şekilde bu hizaya getirip küçültüyorum arkadaşlar. Diğeriyle aynı olsa iyi olabilir. Birazcık şu tarafa koyalım. Yine aynı şekilde YouTube adresimizi de Bilgiyeri.org. Bunu da yine birazcık küçültüp yanına ekleyebiliriz. Ben web sitem olduğu için arkadaşlar onu da birazdan göstereyim size. Web sitemin adresini ve ismini, sloganını da buraya eklemek istiyorum. Onun için yine aynı şekilde birkaç satır gövde metni ekle kısmından şöyle şu şekilde Bilgiyeri yazmak istiyorum. Bunu da üste koymak istiyorum. Bir tane daha ekleyip buraya da web siteme bu slogan kısmını eklemek istiyorum. Onu da yine aynı şekilde şöyle altına getirmek istiyorum. Daha sonrasında ise son olarak web sitemin adresini ekleyeceğim. 2 yolu bilgiyeri.org. Bunu da ekledikten sonra onu da bu şekilde hizalıyorum. İsterseniz şöyle şu şekilde de hizalayabiliriz. Daha güzel durdu sanki. Siz arkadaşlar dilerseniz, isterseniz buradaki seçenekleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. YouTube'da genelde arka planda işte haftanın hangi günleri video atılıyor tarzında çeşitli şeyler ekleniyor. Tabi bu biraz kaymış sanırım. Yine cep telefonu hizasına evet, şu şekilde getirelim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu cep telefonu 1546'ya 423'lük alanı full doldurduğunuz sürece sıkıntı olmayacaktır. Sıkıntı yaratmayacaktır YouTube. Önemli olan taraf da bu aslında, çoğu insanın aradığı kısım da burası. Buradan dediğim gibi yani örneklerden de dilerseniz buradan seçip Buradan dilerseniz tabii ki bunları değiştirip en sonunda arkadaşlar bunu indirirseniz yine aynı şekilde bu alanın içine sığdırabilirsiniz. Yani ilk başta burada düzenleyip en son buranın içine sığdırabilirsiniz. Bu şekilde de isterseniz çalışabilirsiniz. Yine dediğim gibi örnekleri kullanarak ya da benim gibi burada tamamıyla kendiniz de bu işi yapabilirsiniz. Ki biraz özgün olmak benim açıkçası hoşuma gittiği için bu şekilde yaptım. Size bu şekilde göstermek istedim. Yoksa örneklerle yapmak tabii ki hem zamandan tasarruf hem de daha basit diyebiliriz. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Son olarak buradan internet sitemi size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bilgiyeriorg. Burada arkadaşlar çeşitli kategorilerde işte biyografi, dizi, film, metafizik, sağlık, seyahat, teknoloji ve web alanında ve daha yeni kategoriler eklenecek tabii ki. Çeşitli yazılar yazıyoruz. İnsanların ilgisini çekebilecek, merak ettikleri yazılar yazıyoruz. Sizin de ilginizi çekerse eğer web siteme uğrayıp üye olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere.